AKÇAABATIN Sesi İnternet Haber Sitesi T V izleyicileri. Birazdan Akçaabat sokaklarına çıkacağız. Mikrofonu Akçaabatlı vatandaşlarımıza uzatacağız. Mikrofonu Akçaabat esnafına uzatacağız. Mikrofonu saygıdeğer Akçaabat halkına uzatıp iki bin yirmi bir yılıyla ilgili görüşlerini alacağız. iki bin yirmi bir yılıyla ilgili Akçaabat'la ilgili beklenti alacağız. Haydi bakalım birlikte Akçaabat sokaklarına çıkalım.
Hiçbir beklentim yok. Yok. Vatandaş olarak yok.
Neden?
E yok işte. Her şey belli. Bir ülkenin devlet olması için siyaset, adalet, ekonomi. Bunların hiçbiri yok. Siyaset, ekonomi, adalet yok. Yok oğlu yok. Daha bir şey demiyorum.
Akçaabat'ımız içinde şu gördüğünüz gibi bir otopark sorunu var, trafik sorunu var. En kısa zamanda bu trafiğin çözülmesini istiyoruz ve iki bin yirmi bir yılında da Trabzonspor'umuzu şampiyon olarak görmek istiyoruz.
Akçaabat'ımız için en güzel neyse onun yapılmasını belediyemizden, siyasilerimizden e, temenni ediyorum.
Bu yasakların kalkmasını istiyoruz. Herkese de sağlıklı bir yıl geçirmesini diliyoruz.
Vallahi kısa ve öz konuşayım. Ben bir şey beklemiyorum.
Neden?
Şartlardan dolayı.
Hiçbir beklentimiz yok. Yarın bunu kazanacağız diye de hiçbir beklenti yok. Yarın ne olacağı da belli değil. Ne hükümetten, ne belediyeden hiçbir beklentimiz yok.
Akçaabat'la ilgili çok beklendi, beklentimiz var ama maalesef yüz bin seçmenli Akçaabat'ın mecliste bir temsilcisi yok. Sahipsiz bir Akçaabat. Onun için o beklentilerimizi de rafa kaldırdık.
iki bin yirmi bir yılında e, inşallah piyasalarımız açılır. Esnafın birazcık sıkıntısı, stresi düzelir diye umuyoruz. İnşallah e, gelecekten umutluyuz ama şu anlık durgun.
Vallahi ben şu an işsiz olduğum için hiçbir beklentim yok yani. İş olmasını istiyorum yani. İşten bile çıkardı bizi pandemi dolayı yüzünden.
Akçaabat'la ilgili beklentileriniz var mı iki bin yirmi bir yılıyla ilgili?
Ya yani.
Akçaabat'ta şunlar olsun, bunlar olsun diye.
Vallahi Akçaabat'ta hiçbir beklentim yok yani. Yanlış kişiye soru sordunuz. <laughs> Hiçbir beklentim yok yani.
Sokaklarımız güzelleşebilir. Ee, yani esnafa belli başlı yardımlar yapılabilir ekstra olarak. Yani devlet büyüklerimizin tabii yapmaları gereken şeyleri onlar daha iyi bilirler. Bizim söylememize gerek yok.
Akçaabat'ta te- bir temizlik yok.
Yani ben bir belediye başkanında bir vekil veya herhangi bir şey olsam şu e, itfaiyeleri gidip denizden doldururum, haftada bir sokakları yıkarım. Bu da mikrobun kalkmasına sebeptir. Evet, mikrop Allah'tan gelmiştir. Ama bunları birbirine vesile olan insanlardır. İnsan olmazsa yaşayan bir varlık yoktur dünyada. Yani Allahu Teala her türlü canlıyı insanların hizmetine sunmuştur. Bu da bir bize vesiledir. Mikrop Allah vermiştir. Yani mikrop insan yaymaz.
İnşallah şeydir, kurtuluruz bu beladan, virüs belasından dünya olarak.
Pandemi süreci, koronavirüs süreci e, sizi iş anlamında olumsuz şekilde etkiledi mi?
Evet, tabii ki herkes etkiledi, bizi de etkiledi. Ama tabii biz tabii yine elimizden gelene şimdi yapıyoruz yani. Şey, e, kimseyi işten daha çıkarmadık, kimseye şey etmedik. Herkese öyle durdu, şeysini verdik, aileni valini verdik. Herkes aynı şey. Biz sineye çektik. Çünkü herkes ekmek getiriyor evine, herkes şey etti. Bundan kendimizi feda şey ettik, feda ettik yani o sırada. Çünkü hep, hep, hep bizim çocuklarımız, hep çocuk evli, evlerine ekmek getiriyor, yemek getiriyorlar. E, ondan herkes aynı işine devam etti. Kimseyi çıkarmadık, hiçbir şey, şey yapmadık. Öyle zararı o zarar olsa ben öyle yaptık. Biz çelik kasapları olarak böyle düşündük, şöyle yaptık.
iki bin yirmi bir yılından beklentileriniz, iki bin yirmi bir yılında Akçaabat'ta neler olmasını veya nelerin değişmesini veya neler umuyorsunuz gibi Akçaabat'la ilgili.
Akçaabat'ın için, Akçaabat için umutsuz yani veya Türkiye geneli için umutsuz şekilde düşünüyorum. Üretim olmadıktan sonra sorunların çözüleceğini düşünmüyorum. Üretimin artması şart olduğunu düşünüyorum. Başka bir şey, bu şey söyleyeceklerim bunlar yani.
Vallahi bir güney çevre yolu geçeceği hala daha bekliyoruz, gelmedi. Ee, orta mahallede problem çok. Akarlar yok, yol yok, hepsi yok. Yani ümit ediyorum ki bu sene yapılacak ama hiç zannetmiyorum. Cemal Aga sen anlat.
Evet <laughs> Cemal abi, gel bakalım seni tanıyalım. İzleyicilerimiz seni tanısın, gel.
Ben de Orta Mahalle'den Cemal Güner. Aynı arkadaşın isteklerine, dileklerine katılıyorum. Aynı orta mahallede oturuyorum ben de. Noksanlarımızdan ondan fa- farklı bir şey de söyleyecek şeyim yok yani.
iki bin yirmi bir yılında Akçaabat'ta ne olsun? Ne istersin Akçaabat'ta?
Ya ne isterim Akçaabat'ta? Akçaabat çok diyor işte. Ben burada doğdum, buralarda büyüdüm. Ama böyle değildi.
Nasıldı, ne oldu şimdi?
Yani ne oldu? Es, eskiden daha iyiydi.
Eskiden nasıldı? Hangi anlamda?
Yani hangi anlamda? Yani her şey üzerine.
iki bin yirmi bir yılıyla ilgili beklentileriniz, iki bin yirmi bir yılında Akçaabat'ta neler olmasını istersiniz?
Ya Akçaabat'ta iki bin yirmi yılında yirmi birde bu hastalıktan kurtulmayı bekliyoruz.
iki bin yirmi bir.
Ha, beklentimiz de nedir? Akçaabat'tan bir beklentimiz? Vallahi iyilik, sağlık.
Belediye başkanımız e, bir şeyler yapıyor. Pazar yerlerini gördünüz. Oralar çok güzel. Hoşumuza da gidiyor. E, bir bayanlar pazarına bir şey yapmalarını isterim.
Ne yapmalarını istersiniz?
E, mescit, tuvalet. Oraya yapılacak olan o. Başka bir şey değil.
Çok iş yerleri e, tabii Covid on dokuz dolayısıyla kapalı. E, bir an önce bu Covid on dokuz işte defolu başımızdan gider de herkes sağlıklı, sıhhatli bir çalışma, bir şeyler üretir yani. Sıkıntılar var yani. Mesela ben esnafım, servis çekiyoruz, ha, her yer kapalı. İşte mağduruz yani. İş imkanları yok. Akçaabat şehrimiz güzel bir şehir. İş adamları işte buraya bir yatırım, işte yayla, yayla evlerin mesela daha fazla olması, e, turizm olayı diyelim bir ara var idi burada kesildi yani mesela insanlar bir gelir elde ederdi. Ya bunlar çoğu olsa öne açılsa Akçaabat'ın iyi olur yani. Akçaabat'ın arası öne açılması bir şehir. Karadeniz'in en güzel yeri Akçaabat'tı. Tatlı bir yer, hoş bir yer. Ama bir yatırım, iş adamları şu bu yok burada yani.
iki bin yirmi bir yılının herkese hayırlara vesile olmasını diliyorum önce. Bu virüsten kurtarmak amaçlı olarak. İşler genel olarak zaten işler e, şu anda yani belli olmuyor. Yani şöyle söyleyeyim, yani çok şükür yine Akçaabat'a göre. Hiç olmayanlar da var. Buna da şükür yani. Ama ilerleyen zamanlarda daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Yani bu sokakların, bu araçların e, şeysi e, düzene, yani otopark sorunu var Akçaabat'ta. Özellikle bu otopark sorunu var. Onun ka- yapılmasını, e, caddelerin, e, bu araçların buradan temizlenerek e, otoparka gitmesini.
iki bin yirmi bir yılıyla ilgili artık şu koronanın bitmesini istiyoruz, diliyoruz. Yani özgürlüğümüze kavuşmak istiyoruz. Ee, işlerimizin artık rayında, yolunda gitsin istiyoruz. Hani çünkü korona çok etkiledi. Esnafı olsun, herkesi çok etkiledi. Hani bunların düzelmesini umuyoruz. İnşallah öyle olur.
Akçaabat'ta olmasını istediğimiz çok şey var. Bunların başında doğalgaz geliyor. E, artı park sorunlarını görüyoruz. E, otoparklar bunlar yetersiz. E, artı e, yani sahil hariç Akçaabat'ın gelişemediğini düşünüyoruz. E, diğer alanların, yani sahilden yukarıki alanların e, gerek iş alanı olarak e, gerek kompleks olarak eksik kaldığını görüyoruz. Yani bir yirmi beş otuz sene önce buradan ayrılıp gitmiş gelen bir insanlar bakıyor. Sahil hariç diyor hiçbir şey değişmemiş Akçaabat'ta. Yani bu tip e, değişikliklerin olmasını bekliyoruz. Ciddi bir e, planlamanın yapılmasını bekliyoruz. E, ciddi bir e, planlamayla beraber e, geniş alanlar, yani baktığın zaman insanların hakikaten rahat rahat dolaşabileceği bir Akçaabat istiyoruz.
iki bin yirmi bir yılıyla ilgili beklentileriniz, iki bin yirmi bir yılında Akçaabat'ta neler olmasını istersiniz? Akçaabat'la ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Akçaabat'ta çok şeyler olmasını istiyoruz. Yani başta bu görüyorsunuz sokakların halini, bu yürüyecek yer yok. E bu arabalara, yolun kenarındaki arabalara e, yol bulunması lazım, yer bulunması lazım aslında. Anladım. Akçaabat'ta daha çok şeyler. Akçaabat'ın mesela diyelim şu e, tanjant yolunun yukarıki taraftaki tanjant yolunun bitmesi lazım. Buranın trafiğini rahatlaması için. Anladım. Akçaabat'ın mesela diyelim bu e, hastanenin, Aşkali Baba Hastanesi'nin karşısındaki viyadüğün düzenlenmesi lazım. Çünkü oralarda e, bayram zamanları, bu mübarek zamanlarda mesela e, trafik çok sıklaşıyor. Ta Yaylacı'ya kadar geliyor. Anladım. Oraların düzenlenmesi lazım. Akçaabat'ın daha çeşitli şeylere ihtiyaçları var da yani şu anda aklımıza gelmiyor yani.
Akçaabat'ta dolaşmaya devam ediyorum. Şimdi izleyecek olanlar da merak edecekler ama ben merakınızı gidereyim. Akçaabat'ta uzun yıllar tekte çalışmış, elektrik kurumunda çalışmış.
Evet, evet, evet.
Temel amcamın yanına geldim. Temel amca soyadını unuttum.
Genç.
Temel Genç.
He he he.
Temel amca kaç yıldır, kaç yıllık elektrikçisin?
Ben yirmi yedi sene yaptım askerliğimden. yirmi beş ikide askerlik yirmi yedi.
yirmi yedi.
yirmi yedi.
Temel amca iki bin yirmi bir yılından neler bekliyorsun? iki bin yirmi bir yılında Akçaabat'ta neler olmasını istersin?
İyi olmasını istiyorum, huzurlu olmasını istiyorum. İş olmasını istiyorum. Biz memnunuk ama gelecek nesil başka ne yapalım? Bu devirde biz memnunuk. Param var, dört milyar küsur maaş alıyorum. Ha şimdi durumum iyiydi. Ama alamayan, mağdur olan çok zor, çok zor, çok zor. Kimse kimseyi kapı komşunu tanımıyor. Yardım yok. Kısım akraba yok. Ha burada tutsan bakan yok biliyorsun da.
Pahalılık var mı Temel amca? Pahalılık var.
Var, pahalılık var.
iki bin yirmi bir yılıyla ilgili insanlarımız e, rahat, ne bileyim, sağlıklı, huzurlu yaşasınlar. E, artı ekonomi sıkıntılar var. İnşallah düzelir. iki bin yirmide çektiğimizi çekmeyiz. İnşallah her şey güzel olur. E, başta esnaflarımız sıkıntılı. Bilhassa e, Bağkur birimiyle de ilgili o artı bir sıkıntı bize. İnşallah bunlara bir, bir, devlet büyüklerimiz, bizi yönetenler inşallah bunları duyar, sesimizi duyarlar da bir ayar, ayar çekerler, bir şey yaparlar. Yani ben isterim halkımda, ülkemde güzel, rahat yaşayayım. Yani sıkıntı çekmeden huzurlu bir şeyde yaşayıp gideriz. Beklentimiz o.
Pekala Akçaabat'la ilgili düşünceleriniz?
Akçaabat'la ilgili, Akçaabat'ta yaşadığımız için e, temiz, güzel bir e, ilçemiz olduğu için hani bazı yerler var, e, Akçaabat'a yakışmayan yerler. Or- oraları bir an önce düzenlerler. Güzel bir şehrimiz var. E, ne bileyim, daha da iyi olsun. Bazı yerler e, yapılmamış, eksik yerler var. İnşallah onları görürler de bir an önce yaparlar.
Beklentimiz o.
Ben Akçaabatlıyım, Akçaabat'a bağlıyım. Bunun huzurlu bir şekilde yaşayabilmesi için belediye başkanı çıkacak, bu sokakları önce bir kesecek. Vatandaş yolda yürüyemiyor. Yayanın yolu yok, arabanın yolu yok. Biz zaten evde aç duruyoruz durduğumuz kadar. Akçaabat'a geldik mi araba yolu mudur, yaya yolu mudur belli değil, yürü kürük dövüş çıkar. Akçaabat'a gelen kişi burada her gün cinayet işleyebilir. Çünkü bu şekil bunu getiriyor. Yönetim olarak yönetimden memnun değiliz biz şu anda. Akçaabat Belediye, Belediyesi'nin cadde düzenindeki yönetimi çıksın bir kessinler. Bu dünyada hiçbir yerde yok. Bunlar Avrupa ülkelerine zaten gitmedi. Gitseler bir şeyler öğrenecekler. Şimdi bunlar istediği kişiyi koymuşlar. Oy uğruna oraya gelmişler. Yoksa bu kimlik olarak gelmediler buraya.
Tabii öncelikle sağlık diyorum. Ülkemiz ve tüm dünya için e, bu musibetten kurtulmamızı diliyorum. Ee, barış tabii, bunun yanında barış, insan arası sevgi, hoşgörü çok önemli. Hoşgörü. E, tabii Akçaabat'ta da e, yeni belediye başkanlarının, yeni seçimin, yeni e, yöneticilerin e, olaylara, şikayetlere daha iyi kulak vermesi. Ben şahsen hep yazdım, e, bunu da söyleyeyim. Otopark diyorum. Otopark çok önemli. İnsan kadar araba var. E, tabii arabadan geçilmiyor. Ondan sonra e, yollar, e, bir de e, belediye başkanımızın halka inmesi, e, esnafları gezip yolda milletle, halkla beraber oturup e, konuşması, teahhütte bulunması, bir çay içip onları dinlemesini çok arzu ederim. Otopark çok önemli. Bir de çok arzu ederdim ben. E, bu da çok e, mühim olması lazım. Bir havuz, yüzme havuzu. Yani gençleri bağlamak, kötü alışkanlıktan kurtarmak için. Ha bu arada tabii gençlere çok önem verilmeli. Çok şeyler e, oluyor Akçaabat'ta gençler arasında, bilhassa parçalanmış aile çocuklarında e, uyuşturucu, yasak yasak maddeleri kullanma açısından çok aileler tanıyorum. Çok şeyler kulağıma geliyor. Çok şahit oluyorum. Bunlara başta kaymakamlık, belediye reisi, artık polis el birliği verip narkotik bunlara bir çözüm, ailelerle bir görüşmek, bir grup grup çok arzu ederim. Daha çok öyle şeylerimiz, isteklerimiz var tabii. Bağ bahçe yollarının etrafında e, güzel yollar, altyapı çok önemli. Bir ufak, ufak bir yağmur oluyor burada. Tüm şey ızgaralar taşıyor. Bir de şu bizim pazar yerine bir çözüm bulunamadı. Bugün dün fotoğraf çektim yeni pazarla ilgili. Çok güzel. Akçaabat Belediyesi yazılı. Fakat buradan bir Allah kulunu oraya gönderemiyoruz. Ben burada duruyorum. Pazar yerinde duruyorum. Ee, bunlara çözüm tabii anlaşarak, konuşarak.
Bunlar değilmesini isterim. Ama sağlık, sağlık, sağlık diyorum. Herkes için sağlık, sevgi, barış olsun istiyorum.
Şu anda bir teyzeciğimin yanına geldim.
Bir şey diyeyim sana.
Akçaabat'ta teyze. Söyle bakalım teyze.
Bak bir şey diyeyim sana abi.
Söyle.
Ben sadece patates dikmeden anlarım.
Patates dikmeden anlarsın.
Evet.
Nasıl dikiliyor patates o zaman?
Abi eşerim öyle bir kuyu atarım oraya üç tane patates, çekerim üstüne toprağı.
Her estiğin kuyuya üçer tane patates atıyorsun.
Evet.
Pekala yerli patates mi atıyorsun, fidan atıyorsun yoksa ziraat mı?
Yerli.
Yerli. Mesela diktin.
Ziraat, ziraat bizim orada olmaz ki.
Sen hangi köydensin?
Derecik'ten.
Derece'nin neresinden?
Uçarsu köyünden.
Uçarsu köyü. Bak ne kadar Derece'nin Uçarsu köyünden. Ama Akçaabat'ın bir ucuna geldin. Nerede oturuyorsun?
Yeni mahallede.
Yeni Mahalle. Ben de Yeni Mahalle oturuyorum.
Neresinde?
Yeni Mahallenin Akçaabat'ın çıkışında.
He, tamam.
Tam ağındayla bitişik.
Evet. Ben de köprüden bu yana
Pekala. Pekala pazara geldin, alışveriş mi yaptın yoksa ürün mü sattın?
alışveriş aldım.
Nasıl? Ee,
Verdim yüz lira geldim, cepte hiçbir şey kalmadı.
bir şey yok mu?
Yok, ha, gördüğün aldım da.
Bakalım hangimiz daha zengin. Bakın çıkar çıkar cebine parayı.
He? Ben de para ne ara? Dur.
E, be, bak.
Olan olmayana verecek mi?
Tamam, tamam bakalım, bakalım.
Tamam.
Şimdi olan olmaya verecek mi?
Tamam.
Bakalım.
Delikanlı gibi. Ben, ben küzlemiyorum.
Tamam. Tamam bakalım şimdi.
He.
Bakalım cebimize paraya bakalım.
He. Eğer, eğer, eğer boş çıkarsa çizden.
Zoom yapalım. E göster o zaman cüzdanı göster.
Aa, çizden boş. Devlet öyle söylüyor.
Doğru söyle. Bugün pazara kaç liradan geldin?
yüz lira lan.
yüz liradan ne aldın?
yüz lira lan sütü aldım. Bir daha bu meyveleri aldım. Soğan aldım.
Önceden mesela yüz liradan çarşıya geldi.
Tamam süpürdüm buyu aldım.
Önceden yüz liradan çarşıya geldiği zaman çok şeyler alır mıydın?
Aldım.
Alırdın değil mi?
Evet.
Arar mı, arıyor musun o günleri?
Ararım tabi. Eşim zaten inşaatla da sürünüyor. Adamın bir doğru dürüst işi yok, maaşı yok, bir şeysi yok. Abla çalışı gidiyoruz. Ne yapalım? İdare ediyoruz. İdare şart. Niye edelim? He?
İşte görüyorsunuz vatandaş konuşuyor. Yeni mahalleli vatandaşımız ne kadar güzel.
Ne yapalım kardeşim?
Ne yapmamızı istersin?
Zorla geçiniyoruz, gerçek zorla geçiniyoruz. Niye edelim? Ne yapmamız lazım? Ben bir ev, ev hanımıyım, ben bir şey yapamıyorum, ben çalışamıyorum. Zaten tizlerim bitti. Bir yere gidemiyorum.
Eşin de inşaata çalışıyor diyorsun.
He, inşaatta çalışıyor. Nerede bulursa hamallık işi. Nerede bulursa orada çalışıyor. Ne yapalım?
Geçim zor diyorsun, öyle mi diyorsun?
Zor. Zor. Ha şimdi bir kız kalksan ayağa vermeye elim dönmüyor. O da benim gelinim. Biz böyle bir çekirdek aile yani. Ne yapalım? Zor geçiniyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Beni kırmadın, benimle beraber sohbet ettin.
Allah razı olsun ikimizden de.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Senden de, senden de çok sağ ol. Ayağınıza sağlık. Ha böyle kişilerin halini hatırını sorun fakir fukaranın.
Pekala Akçaabat'tan neyi istersen Akçaabat?
Ama sen para çıkarmadın.
Ben mi?
Ben cüzdanı gösterdim sana.
Aha. Ben, ben de cüzdanı unuttum ya. Ben de cüzdanı unuttum.
Nerede unuttun onu?
Büroda unuttum.
Anlarım kara halde onu elinden değil mi?
Allah. Benim hanım da yeni mahalleli.
He. He, tamam kimlerden?
Hem de Satarı'dan.
He.
Ne yapacağım?
Ne yapacağım bilemiyorum. Buradan Satarya'ya çok sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Yeni mahalleye.
Ben de selam söylerim senin eşine.
Kime, kime, kime? Tanıyor musun?
E eşine neden tanıyacağım eşini?
Ama selam gönderdin.
E ben ne bileyim, o da benim gibi vatandaş.
Belki de tanıyorsundur. Belki de tanıyorsundur.
Tanımam, tanımam. Peki abile selam versem muhabbet ederiz ondan abile. Yoldayız de.
O zaman eşime buradan bir selam gönderiyorum senden beraber.
Selam sana arkadaş, öptüm seni.